Rüyada fasulye görmek. Rüyada görülen fasulye, nimet, rızık, iyilik, rahatlık, bazen de dedikodu gibi cihetlere yorumlanmıştır. Rüyasında mevsiminde bahçeden yeşil fasulye topladığını gören kişi büyük bir hayır ve menfaate erer şeklinde yorumlanır. Rüyasında vaktinden evvel mevsimi gelmeden taze fasulye yediğini görmek, rüya sahibinin hiç beklemediği ve ümit bile etmediği bir yerden gelecek iyiliğe ve alacağı yardıma işaret olarak tabir olunur. Yine rüyasında yeşil fasulye yediğini gören kişi büyük bir nimete ereceğine ve değerli bir hediye alacağını işarettir. Rüyada görülen fasulye genellikle iyiliğe ve hayra yorumlanmıştır. Bazı yoruma göre de rüyada fasulye görmek dedikoduya işarettir şeklinde tabir olunmuştur. Rüyasında pazardan veya bir dükkandan kuru fasulye satın aldığını görmek, rüya sahibi bir arkadaşının hasedi ve kıskançlığıyla karşılaşacağına ve dolayısıyla arkasından dedikodusu yapılacağını işarettir şeklinde yorumlanır. Rüyasında kuru fasulye yediğini görmek, rüya sahibinin hayır ve menfaatini bildiren bir haber alacağını işarettir.